Anne o kim?
Birçe'nin bugünkü eğlencesi.
Anne bana da göster onu.
Tamam, ben senin videonu çekiyorum. Sen şimdi ne yaptığını anlatır mısın bana?
Şöyle.
Ha? Ne yapıyorsun Birçe?
Ee, oyuncaklarımla oynuyorum.
Neyle oynuyorsun?
Şöyle.
Hmm, oyuncaklarının yıkanması mı gerekmişmiş, gerekmişmişti Birçe Bigem?
Evet.
<laughs>
Anne. İşte bunlar şöyle. Anne.
Hmm, Mutlu musun?
Evet.
Peki virüs varken ne yapıyoruz?
Dışarıya çıkmıyoruz.
Onun yerine ne yapıyoruz?
Dışarıya çıkarsak evdeler takıyoruz.
Başka? Hayır, biz çıkmıyoruz zaten. Büyükler çıkarsa onu yapıyor, değil mi?
Evet. Küçükler çıkamaz.
Yasak.
Evet. Büyükler çıkabiliyor. Sen büyüksün, çıkabilirsin.
Ama ben de seni bırakıp çıkmıyorum.
Ya ben Kaan'ın gibi büyüyünce Kaan'ın annesi bırakıp gidiyor işte. Sen de benim gibi bırakıp gider.
Annem şimdi büyükler de mecbur kalmadıkça çıkmıyorlar. Biz de virüsten dolayı evde kalınca senin canın sıkılmasın diye her şeyi yapıyoruz, değil mi?
Evet.
Mutlu musun peki şu anda?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Çok. E, ya anlat ama şimdi ne yapıyorsun? O elindekiler ne mesela?
Oyuncaklar.
Adı ne o oyuncağın?
<laughs> Çıplak bebek.
Hı? Çıplak bebek. Suyun içinde yüzenler ne?
Allah yakalar.
Neyler?
<laughs>
Lego mu?
Evet.
Hmm, onlarla oynuyorsun.
Dur.
Biz böyle halının üstüne de bir şeyler serdik ki su ıslan, halı ıslanmasın, değil mi anneciğim?
Ay. Ama bu şu yeter mi bebeğime?
Yeter tabii.
Döktüm hepsini bebeğimin üstüne. Biraz daha gerekli. Anne, bebek yok mu?
Neredeymiş bebek?
Sen bunu sen söyleme.
Ben bilmiyorum.
Sen.
<laughs>
<laughs> Ben sakladım sandım. Anne, bu küçük şeyler, bu büyük şeylerin niye içine girmiyor?
Onlar farklı Lego, onlar farklı Lego. O yüzden.
Evet, yine de haklı yerlere olmaz.
Hoşça kal de şimdi.
Hoşça kal.
Görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Düzgün söyle kafanı kaldırıp.
Görüşürüz arkadaşlar.